Deccal'in beraberinde duman ve ateş dağı mevcuttur.
Deccal yanında bir su ve bir de ateş olduğu halde ortaya çıkacak. Bazıları onun yanındaki gördüğü suyu gerçekte su olmayıp yakıcı ateştir. Bazıları onun yanında gördüğü ateş de gerçekten ateş olmayıp soğuk tatlı bir sudur. Sizden Deccal'e kim yetişirse ateş olarak gördüğü tarafa da bulunsun. Zira o tatlı içimi güzel bir sudur. Yani İslam'ı da ateş gibi gösterecek. İmanı ateş gibi gösterecek. Darwinizmi, Rumiliği su gibi gösterecek. Allahsızlığı, homoseksüelliği su gibi gösterecek. Helalleri de ateş gibi gösterecek. Cehennem gibi gösterecek. Hadisin müteşabih olduğu anlaşılıyor burada. Ama diğer hadislerde bak Deccal'in beraberinde çorbadan bir daha soğumayan sıcak et akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve